Bir dakika, bir eleştiri gelmiş. Bir eleştirim olacak. Söyle bakayım kardeşim. Twitch yayınlarında küfürsüz sıktı geç versus gibi sözlerde o kişiye yayıncı o anki durumuna göre ağır küfürler yapıyor. Bu kişi çocuk veya yaşıt. Gerçekte yoldan geçen birisi veya sana versus bu tür küfürler söyle, söylenebilir mi? Gerçekte yoldan geçen birisine veya sana vesaire bu tür küfürler söylenebilir mi? Şimdi bir dakika, eleş, eleştirdiğin kü- ha şunu mu söylüyorsun?
Ha.
Küfür etmeden sana sıktı geç vesaire denildiği zaman la bir git oyun falan diyoruz ya. Sen de şunu mu söylüyorsun? Aynı küfürü ben o kişiye sokakta edebilir miyim? Yoksa o bana edebilir mi? Fark etmez kişi olmadan.
Ya, şey işte, hani, normalde birisi sana bunu dese etmezsin ama işte normalde birisi de sana bunu demez. Çünkü sen buraya kendi iradenle girmeyi seçiyorsun ya.
Ya şöyle, evet, yani bir kere ne kadar maruz kaldığınla ilgisi var bunun. Bence bir insan bir, bir şey yapıyorsa ve o insan karşısında direkt sıktı, baydı. Hani biz eskiden beri yayıncı olduğumuz için bu tarz şeyler çok yoktu. Ve doğal olarak yapmak istediğin şeyi yapamaz hale geldik. Çünkü insanlar sürekli sıktı, baydı, bilmem ne ve hep yıllarca şunu söyledik. Arkadaşlar sıktıysa hani demolize etmeyin kimseyi, chat'tekileri de etmeyin, çıkın. Bunlar tabii birike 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 artık tahammülsüzleşmeye başladık.
Evet.
Tahammülsüzleşince de ne abi ne anlatıyorsun ya? Oğlum dur açıklayayım, adam düzgünce bir soru sormuş. Doğal olarak da bunu çok fazla sık yaptıklarında ister istemez sinirleniyorsun. Hani bu benim yayınım, ben seçmişim o içeriği izliyorum. Yoksa sıkılabilir bir insan yani. Hani bunu yazmasından yana tabii ki de bir sıkıntı yok ama ben sıktı diyene de çok sinirliysem bir şey demiyorum. Oğlum sıktıysa çık git diyorum yani.
O zaten orada küfürü soruyor da burada şöyle bir şey var, hani, birikmeyi ve s bu durumdan bezmeyi geç, bir kenara bırak. Yani şöyle düşün, teşbihte hata olmaz. Sen işte bir bara giriyorsun. Hani o barda ne olduğunu az çok tahmin etmen lazım. Sonra içeri girip diyorsun ki "Ya, işte, içki içmeyin artık ya." falan diyorsun. Ondan sonra adam diyor ki sövüyor sana.
Ya o da önemli değil. Ben çok iyi anlıyorum. Çok da...
Hayır, şeyi vereceğim, örneği biraz değiştireceğim ama burada kalmasın abi. Bir de sen bunu o içerideki adamların işte günde beş altı kere yaşadığını ve sonrasında senin geldiğini düşün. E, adam ister istemez sana söver yani hani.
Ya bir de şu var.
Anlıyorum senin şikâyetini de.
Ben bu arada bu soruyu soran arkadaşa çok hak veriyorum. Yani hiç bu olayları bilmesem ve içinde olmasam adama bak bir sıktı diyen adamın içinden geçti derim. Ama bu bir ara o kadar çok mimleşti ve baskıya döndü ki artık.
Evet.
İnsanlar bunu sıkıldığı için değil, sırf küfür yemek için veya hani dikkat çekmek için bir şeyleri yazmaya başladılar. Ve hala bunun on, ya bu yorum yapan on insanın dördü, beşi, altısı belki bu sebeple yapıyor. Yani sıktı bilmem ne. Mesela eski abonelerde veya daha böyle üç beş ay üzeri abonelerde bunu çok göremezsin.
Evet, evet.
Aa bu video çok sarmadı gibi ya der. Ama böyle daha herifin ikinci mesajı veya birinci mesajı sıktı koyayım sıktı, sıktı, sıktı falan yaptığı zaman işte o tahammülsüzlük oradan patlıyor. Çünkü o adamın gerçekten sıkıldığına inanmıyorum ben artık. Ya yazmış olmak için veya işte iki dikkat çekmek için, küfür etmemiz için ya da ne bileyim kızmamız için yapıyor bunu. Veya bunu yapıyor sonra onu gidiyor bir yerlerde yazmak için yapıyor. Adama bir sıktı dedim, bu yayıncıların götü kalkmış koyayım. Bir sıktı yazdım. Herifin hiçbir bağı yok burayla. Sırf onu yazmak için geliyor.
Evet, evet.
Zaten sıktının bir çözümü de yok. Hani şey falan olsa bak o da bel yerine göre değişir de.
Evet.
Hani, işte, şu oyuna geçecek misin falan merak etse en azından diyeceğim ki adamın istediği bir şey var. Sıktı, ne yapayım? <chuckles> Hani dans mı edeyim şimdi senin için? Ne bekliyorsun benden?
Evet. Aynı kişi bir daha şimdi donate attı. Ee, dört yıllık izleyicinim. Mesela bak dört yıllık izleyicinim diyorsun ya, ben de artık otomatik olarak şey oluyor. Sen benim dört yıllık izleyicim değilsin. Ya bu bir ön yargıdır. Bunun da sebebi ne biliyor musun? Genelde bize böyle çok toksik eleştiriler yapan veya olmamış şeyleri olmuş gibi gösterenlerin hep dipnotunda veya başında "Aa, bu arada çok severim. beş yıllık abonesiyim falan. O kadar çok yaşadık ki bunu. Adamı bir araştırıyorsun, herifin benim kanalımla yayınımla falan ilgisi bile yok mesela. Şimdi dört yıldır dört yıldır ha olabilir.
Ya da şu da olabiliyor, dört yıl önce bir kez izlemiş, sonra bir kez izlemiş falan hani ayda yılda bir.
dört yıldır biliyor olabilirsin. Şimdi dört yıllık izleyicimin benim bazı tavırlarımı ne amaçla söylediğimi çok iyi biliyor olması lazım. Hiç izlememiş olsan, yani şu an şunu yazsan, bu arada ben seni çok izlemiyorum o yüzden soruyorum desen, amenna okey. Hani ulan adam ilk defa gelmiştir Twitch'e, ne ayaklan çekiyor olabilir. Ee, sorusunun devamını okuyacağım. Teşekkür ederim açıklama için demiş ama bazı yayıncılar direkt ban atmak yerine gerçekten şaşırtıcı küfürler ben de yaparım. Yapmışlığım vardır. Mesela, mesela şu oluyor yayında.
<unintelligible>
Arkadaşlar sıkıldıysanız çıkabilirsiniz. Bir. Arkadaşlar sıktı mı? E hadi çık abi o zaman. İki. Abi sıktı. Şimdi o onunla ilgilendiğimi gördükçe bazı toksik arkadaşlar dur birazcık daha yazayım, birazcık daha yazayım. E biz de insanız hani yayıncıyız sizin gözünüzde ama insanız ya. Doğal olarak sabrın tükeniyor, tükeniyor, tükeniyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? Abi sıktı diyorlar. S- git a**dumun falan diyorsun. Deliriyorsun artık. Ve hemen oradan işte bazı tipler bak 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 bak. Yani bu şey gibi ilişkiyi toksikle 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 çıldırt. Ondan sonra da ulan bu psikopat koyayım dedirt veya de. Ya birazcık psikolojimize çok oynayanlar oluyor. E biz de tabii bir noktada mücadele edemiyoruz artık. Fıttırıyorsun. Fıttırdığın zaman da s*** takmıyorsun. Orada biri gelip de izleyicisine küfür ediyor bu dediği zaman çok da s*** koyayım diyorum. O kadar melek olamıyoruz arkadaşlar. O kadar iyi olamıyorsun bir noktada yani. Senin de bir sabrın var ve binlerce kişinin sözlerine maruz kalıyorsun burada böyle. Bir sürü şey görüyorsun. Beyninde eliyorsun. Mesela hani o on tane saçma sapan yorum görüyorum. Demiyorum mesela.
Meleklik de değil abi bu artık şamar oğlanlığı oluyor yani hepsini kabul etmek.
Ha, yani birazcık biz yayıncıları diyeyim, genelleme yapayım. Ufaktan maymuna çevirdiler son üç senede dört senede. Hani bizi eğlendir, bizi güldür. Bence bu adam çok komik yayın yapamıyor. Niye bu kadar izleniyor? O bu o bu böyle konudan çok bağımsız şeylerle o kadar çok tükettiler ki ben kendi adıma konuşayım. Ee, ulan hani dört yıl beş yıl önce yaptığım yayınlara bakıyorum, çok daha beterim mesela. Sonra diyorsun ki aa bir, bir, bir kesim çıkıyor sonra da elraenn çok değişti. <laughs> Ya abi değişmiyorsun, maruz kalıyorsun. Sürekli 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 ve kafa gidiyor. Ya bunu yok bak mesela salla boş ver ne sinirlisin falan. Ya, ya sinirlenmiyorum, açıklama yapıyorum mesela. Toksiklik yapmadı adam, gayet bir merakını gidermek için soru sordu.
O yüzden ben mesela bazen çok saçma sapan bir şeyi banladığım da oluyor o an çok sinirliysem.
Ya öyle bir şey oldu mu da yazarsınız açılır zaten
Nasıl
E, ben bu arada açıyorum öyle bir şeyi.
oğlum. A genelde açılır zaten öyle şeyler.
Hatta farkı bir hatırlıyor musun? Ban açma taleplerinde oğlum bu adam bu izlenme rakamını yazdı diye niye banlamışız falan amına niye banladılar dedim. Halbuki banlayan benmişim. <laughs> Kim bilir hangi psikolojide yaptım onu.
O epik bir andı ya.
sabit duruyor, buna lamel lazım.
Ya o işte neydi biliyor musun abi?
Şimdi ben bir
Muhtemelen yayında zaten toksiklendin, toksiklendin.
Evet, toksiklenmişimdir. Yapmayın yapmayın dediğim bir şey yaptıkça millet, ben de bir an ne diyorum biliyor musun?
Aynen.
Şunu yazan herkesi banlayın koyayım diyorum. Bam güm bam güm <laughs> herkes banlanıyor.
tane köpek
Evet, evet.
Halbuki öncesinde yirmi beş defa uyarmışım. Hani baba ne yapsan ikinciyi tekrarlasa ağzına şamarı vurur ya. Onun gibi düşün bunu. Ben yirmi beşinci de ban atıyorum ya da küfür ediyorum gibi düşün.
ince
He, on beş K izleniyor. Yayının üçüncü dakikasında mı <laughs> yapmıştı galiba? Önemli değil yani. Hep söylerim, on beş de izlenebilirim, beş de izlenebilirim.
tüy diye onu
Ama onu o şey bilerek yazıyor. Zaten beni sinir etmek amacı ve başarıyorlar da bazen. Ama çok da olmuyor. Yani. Banlıyorum geçiyorum işte bir noktadan sonra. Ya arkadaşlar bu şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Bazen çıkıyor mu karşınızda Instagram'da? Bak mesela şimdi sıktı geç yazdı ya bak Sayıron. Az önceki arkadaşı söylüyorum. Bak bu arkadaşım, ben chat loguna bakayım. Bak on dokuz Temmuz iki bin yirmiden beri beni takip ediyor. Bak yayın var mı sıktı geç.
Yani bak.
Bak R P G bir de. Ad, şey diyor mesela hep böyle Valorant aç bilmem ne aç. Bu yüksek ihtimal mesela yaşı küçük bir arkadaş. Az önce anlattım ya, o anlatımıma sıkıldı. Şimdi dedi ki ulan ben bir tane çaksam bana tepki verir mi? Şu onun yüzü gülüyor mesela. İşte bunlara artık o kadar çok alışıyorsun ki bir noktadan sonra e, kale almamaya başlıyorsun. O küfürler o yüzden geliyor yani.
Ulan adamın yukarıda bir de şey mesajı var. Abi sub'a geç, geri ay sub moda geri çek, boş yapacaklar yoksa.
<laughs> Boş yapacaklar. Yoksa bir, bir şey demiyor çocuk. Sıktı diyor amına koyayım. Ne olabilir sıkıldı.
Oğlum bunu yazan adamsın. Niye böyle bir şey dersin ya?
Eleştirim var diyen arkadaşa ithafen. Ben otuz dört yaşında biriyim ve Tuğkan'ı tanımadan önce ön yargım vardı. Oo, bunlarla çok mücadele etmiştim bir ara, yani senden değil bu düşünceyle. Sürekli küfür eden birisi gibi görüyordum. Çünkü Insta'daki editlerini öyle zannediyorsun. Birkaç kere yayınını izle anlarsın demiş. Ya önemli değil anlayıp anlamaması da. Azap Metin. Eyvallah kardeşim. Bir şey söyleyeceğim bak onu soruyordum. Instagram'da şeye denk geliyor musunuz? Böyle bazı tipler, ne hocası o bilmiyorum ne öğretmeni ya da. Bir spor mu yaptırıyor? Kadınlara ağırlıklı olarak masaj mı yapıyor? Ne böyle hepsi
Ya ben Abi
falan böyle bir hani ayıptır söylemesi orgazm oluyormuşçasına sekiyorlar oldukları yerde.
Öyle zaten. Hayır öyle zaten.
Tam ne yapıyor oğlum o?
<unintelligible> Abi dolandırıyor işte.
<laughs> Dolandırıyor ne oğlum?
<laughs>
Kimse onun rolüne giremez. Harbiden vututu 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 dörtten üçe iniyor yani orada.
Abi
Dörtten ikiye atıyor hatta.
Beyin, her şey beyinde gerçekleşir. Her şey beyinde gerçekleştirilir. Bu kadar. O sanıyor ki evrenle birleşiyor.
<laughs> <laughs> Hayır, ne olduğunu gerçekten bilmiyorum.
Ya harbi ben ben giriyorum bu işlere ya. Ben silkeleyeceğim artık milleti yeter ya.
Abi böyle bir kendinden geçme yok. Bir gün gideceğim, merak ettim ya.
<chuckles> Seni yerde öyle sallasa.
<laughs> Johnny bana da bir yapsana ya. <laughs> Nasıl oluyormuş bu? Telefondan kullan.
Abi onu yaşayabilmen için bir aşamayı geçmen lazım. İlk başta çakralara inanacaksın. Anladın mı? Böyle işte panenteist evren falan, <chuckles> evrenle birleşme falan böyle şeyler deneyeceksin.
Masakayı arıyor.
Yoga yapacaksın falan. Bunlar artık seni sarmadığında sana birisi gelip diyecek ki bunları boş ver.
Tamam.
Ben sana <chuckles> işte evrenin sırlarını getirdim falan. Ona inanırsan, inandığında çalışmaya başlayacak bu.
Allah Allah.
Evet, evet, Satürn enerjileri falan. Bunları atlatman lazım. Üst level.
Çok merak ediyorum ya. Onu izliyorum böyle, bu diyorum rol de olamaz. Bayağı kendinden geçiyorlar çünkü sekiyorlar oldukları yerde.
Tabii tabii geçer.
<laughs> Çok özür dilerim. Şu an az önce o donate'i atan Hasan kardeşim beni şu an sorgulamadan mı? <laughs> Ya ben Instagram'da görünce çok ön yargılıydım da bir iki yayın izleyince çok edip <laughs> o sırada ben Kafalarını biraz önce eski takipçim açılınca aklıma geldi galiba en eski takipçilerden birisiyim. Bakabilir misin takip ettiğim tarihe?
Neyin iki söyle ben hemen bakayım.
Faruk Öner. Hatırlıyor gibiyim lan. Ay ne yaptım lan?
<laughs>
<laughs> Böyle bakılmıyor muydu ya?
Doğru. Boşluk falan mı bıraktın?
yirmi dokuz Temmuz iki bin on yedi. Oo, bayağı eski lan.
Bu bayağı yakın. İlk haftalarda.
Bayağı ya, sen bayağı ben yayıncılığa başladığım zaman takip etmişsin ki zaten yedi Mayıs iki bin on beşte hesap oluşturmuş. yirmi dokuz Temmuz iki bin on yedide ama toplam iki ay aboneliğin olmuş Johnny. <laughs> iki yüz on dört mesajım var. Dur bir senin ilk mesajına gidiyorum.
İlk mesajına gittim abi. Mesaj yok. dört kere timeout yemiş bu.
<laughs> Nasıl olmuş lan amına koyayım?
Nasıl olmuş lan bu?
Ben de ilk mesajına gidiyorum.
A! Ha yok pardon.
Oğlum anamıza sövmüşsün.
Sonra. Yok yok.
Ya o Kasım'da üç Kasım iki bin on yedide saniye saniyesini izledim.
Aynen.
kırk dakikalık video bir yabancı dizi gibi oluyor. Tadı damağımda kalıyor insanın. Bak ne güzel yazıyor hiç. Türkçesi falan da. Bunlar babadan oğul nesil orospu. <laughs> Herif kendimi abart. Kendi kanalımmış gibi söv demiş. Hile bile demedin. Senin ben... Ya gayet düzgün konuşmuş harbiden. Şu iki bin on yedi yani. O düşün, o zamanlar otuz falan izleniyorum. elli izleniyorum. Yok o zamanlar bir toksik çıktığı zaman arkadaşlar ben abartsız elli dakikaya yakın çocukla uğraşıyordum. Hani siz böyle ben üç saniye konuşunca abi bırak ya falan diyorsunuz ya. kırk beş dakika tripodlar sokuluyordu, şişeler sokuluyordu. Ee, yani neler yapıyordum yani. Millet kırk beş dakika benim bir tane adama sövmemi dinliyordu. Bir böyle koyuyordum, bir böyle koyuyordum. Ama bak üç yüz kişi ise chatte bir tane dangalak çıkıyordu. Onunla uğraşıyordum. Keyif alıyorduk ondan.
Ve bakın sadece sövmüyorduk. Adamı stalk'layıp bulup <chuckles> adama musallat oluyorduk.
Evet oğlum öyleydi ve o zamanlar diyorduk ki hayır bu ortam, bu sosyal medya sizin gibi adamlarla doluşmayacak dedik.
Evet, davamız var.
Anası s*** <laughs> Hatta karınca çiftliğimin videolarını açıp altından böyle atıyorum iki yüz yorum varsa mutlaka anormal bir şey yazıp salaklık yapan iki kişiyi bir kişiyi buluyorduk. Ondan sonra onları klasörlüyorduk. Ayrı sövüyorduk onlara. Arada bir açıp unutmayalım diye yorumlarını S S diyordum. Klasöre koyuyordum ki hala duruyor o klasör yedeklerimde.
A! Harbi öyle bir şeyimiz Sazan abimiz vardı, doğru.
Sazan Avi. Hatırla. Sazan Avi'miz vardı. İşte bunları yapa yapa sonra birileri ayıktı.
O çok eğlenceliydi.
Dedi ki ben de toksiklik yapayım. Beni de unutmasın.
Fark edilme şeyi mi?
<laughs> Fark edin. Belki de bunu başlatan biz olabilir.
<chuckles> Bir canavar.
Abi abartma diyor bak. Oğlum kaptan daha altı sene önce doğdun. Tam olarak bunu <laughs> yapıyorduk ya.
<chuckles>
Niye abartma?
<chuckles> Şu anda tıklıyor, sövdürüp sövdürüp.
Yavşak daha üç ay önce aldın eline tableti. <laughs> Bir dur, bir dur.
O bak Sazan Evi'nde adını hatırlamıyorum. Profil fotoğrafı Van kedisi, beyaz bir kedi olan biri vardı.
Vardı.
Hat deli gibi her <laughs> O küçük, ya şey değil, küçük değil de bir kızdı galiba.
Evet, en çocuğu oydu bak. Onu hatırlıyorum ben. <laughs> Aa değil, kız değildir ya.
Ama ölümüne toksikliyordu. <chuckles> Ölümüne her videoya gelip toksikliyordu.
Hatırlamıyorum o kadarını da.
Onu hatırlıyorum az çok.
Vallahi garipti ya. Çok eğleniyorduk o zamanlar da işte. Bir de bir rahatlık da var arkadaşlar. Bak bunu hep anlatıyorum. Yani üç yüz beş yüz kişi seni izliyor. Böyle çok küçük bir yerde çok küçük bir kümenin içindesin o insanlarla. E söylediğin şeyler bir şeye yanlış evrilmiyor o zamanlar. Konuştuğun her şeyi insanlar dinleyebiliyor. Fikri farklı. Bunu da sanki yirmi yıl öncesiymiş gibi anlatıyorum ama yine de yedi yıl altı yıl oldu. Bir karşılık verebiliyordu insanlar yani. Şey yoktu o zaman. Bir şey bir şey anlatıyorsun. Lan. Konuşuyordu insanlar lan. Bak Propiyer. Bak gördün mü bak first yazıyor. Karıncaları yazık değil miciler. Gördün mü Propier'i? İlk abonelerimden bak. Şeyim yok adamla. Yani real hayatta tanışıklığım bile yok. İniyorum bak en en eskiye gidiyorum şu an. iki bin on dokuz iki bin on sekiz mesajlarına gidiyorum. Bu adam altı yıldır hep burada. Bu tarz konular geçti mi nasıl yapıyor bilmiyorum ama spawn oluyor.
O sessiz ya. Hep burada böyle bir en olmadı bir gelip selam verip gidiyor.
Evet bak iki bin on sekizde ahaha demiş. Chat'i takmasa izlenir de chat'in kanseriyle kötü. <laughs> Bak mesela yine toksiklenmişim belli. Erkeklendiniz yazmış. Öyle bir YouTube kanal projem vardı.
Ah lan ah!
Meme açmadın diye seni izlemekten vazgeçmem abi. Vay be. İşte,
Propier'le tanışmadık abi. O eskiden gelen herkesi tanıdık. Bir onunla tanışmadık.
evet.
Adam Batman gibi gizli gizli.
Ama o, o, o zaman o kadar aktif değil ya. Bak hep izliyordu, hep vardı.
Hatta hiç ama gelmedi yani bu taraflara.
Selam verip gidiyordu yani. Ya da ne bileyim gizliden izliyordu. Şimdi Instagram'dan bir yerden TikTok'tan üç ay önce iki tane klibi izleyip gelip burada mesela böyle çok enteresan şeyler yazanlar oluyor. Ama bu da devrin kuralı herhalde yani. Hani sonuçta herkes seni iki bin on yediden iki bin on sekizden beri bilecek değil.
Abi eskiden mesela diyorsun üç yüz kişi. Bir şey söyledin, diyelim ki yanlış anlaşıldı. Sen yanlış anlayan yirmi kişiyle konuşup bu sorunu çözebilirsin.
Evet.
"Kardeşim bak burada bunu söylemiyorum."
Ki konuşuyorduk da.
falan diye. Heh.
Instagram'dan o yayından sonra falan bile Instagram'dan bulup saatlerce konuştuğum adamlar oluyordu. O zamanlar kaşarı değildim işin.
He, ama şimdi yani iki klip görüyor adam, anladın mı yani? Kimle uğraşacaksın yani?
Uğraşamazsın abi şimdi işte. Binbaşı Özçelik.
Diyorsun, altında vatan haini ilan ediyor. Bir de değerler de çok düştü farkındaysanız. Herkes iki saniyede kafir olabiliyor, iki saniyede e, vatan haini olabiliyor, iki saniyede din düşmanı olabiliyor, iki saniyede ırkçı olabiliyor. Çok basit şeyler işte. O yüzden de anlamları yitirildi bunların. Yani bir anlamı kalmadı.
Ama o anlamın gitmesinin sebebi de zaten, hani, onu anlamaya çalışan kişinin emeği azaldı ya hani, değeri azaldı.
Evet.
E, dolayısıyla fanatizm, radikalizm arttı orada yani.
Oğlum ben gençliğimde hatırlıyordum, bu tarz kelimeleri kullanırken şaka babında bile kullanmazdık. Bak vallahi kullanmazdık. Bir şey derken yani onun, onun gibi falan hissettiriyor bana falan derdik yani.
Tabii canım.
Ö- ö- söylemek, yazmak bile bu kadar kolay değildi öyle şeyleri. Çok ağır şeyler çünkü. Ama şimdi herif böyle oturduğu yerden ağzına sigara terörist yazıyor, yolluyor mesela. Hiç umurunda değil. Neyse hadi geçmişi hatırladıysak devam edebiliriz. Değişiyor. Her dönem daha da değişecek, bir yerde de boku çıkacak zaten. Çıktı çıkacağı kadar da. E, abone atan arkadaşlar teşekkür ederim.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.